Sonra bu ayetleri okuduktan sonra Efendimiz bir adamdan bahsetmeye başladı. ثُمَّ ذَكَرَ الرَّجُلَ. Sonra bir adam. يُطِيلُ sefer. Seferini uzun tuttu. Seferini uzun tuttu. Yani cihat hususunda, ibadet ve taat hususundaki yolculuklarını, zahmetini uzun uzun yaptı. Eş'ate eğbera. Saçı sakalı karışmış, tozlanmış. Bu ibadetlerden, koşuşturmalardan kendine bakmamış, çok temiz değil. Saçı sakalı karışmış, bakımsız bir adam olmuş. Kendini ibadetlere vermekten, bu seferleri uzun tutmaktan kendine bakmamış. Yemuddu yedeyhi ile semai. Ellerini de böyle uzatmış gökyüzüne doğru. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi diye dua ediyor bu adam. Ne kadar güzel değil mi buraya kadar? İbadetlerini, seferini, yolculuğunu, cihadını uzatmış. Kendine bakamayacak kadar uzatmış. Sonra ellerini de böyle göğe kaldırmış. Ya Rabbi şunu ver, Ya Rabbi bunu ver, Ya Rabbi bunu ver diye dua ediyor. Buraya kadar güzel. Ama bu adam ne dua ederse etsin, ne kadar yolculuk seferi yaparsa yapsın, duası kabul olmuyor. Neden? Bak. Ve mad'amuhu haramun. Onun yedikleri haramdandır. Ve meşrabuhu haramun. İçtikleri de haramdandır. Ve gudiye bil harami. Ve haramdan gıdalanmıştır. Fe enna yustecabu lehu. Nasıl bu adamın duası kabul olur? O kadar gayreti var, o kadar çalışması var. Ama yediği haram, içtiği haram, giydiği haram. Bu adamın duası kabul olmaz diyor Resulullah Aleyhisselam. Duanın kabul olma şartlarının birincisi iman etmiş olmak. İkincisi ibadet ehli olmak. Üçüncüsü de helal yemek. He, bu haramla gıdalanma konusunda ana babalar da mesul. Çocuklarınızı helalden rızıklandıracaksınız. Onların bir günahı var mı? Yok. Rızık kimin üzerine farz? Babanın üzerine, annenin de değil. Babanın üzerine farz. Evin rızkını taşıma farzı 5 vakit namaz nasılsa babanın üzerine farz. E çocuğun günahı ne? İyi desen etine onun, yavrunun, gözünden sakındığın bebeğinin, çocuğunun etine haram karıştırdın. Yediği vücuda karışmıyor mu?
Çemen var değil mi? Kahvaltıda sürü baharatlı pastırma. Bu tip şey yiyince terin o yediğinden kokuyor değil mi? Baharat kokuyor değil mi? Yalan mı? Hepimizin öyle. İşte bak yediğin etine karışıyor, etine. O baharatın kokusu nasıl karışıyorsa haramı da böyle karışıyor. Vücuduna haram karışanın temizliği ancak ateşle olur. O yüzden kazandığınıza, evinize getirdiğinize, mal alırken yaptığınız alışverişlerinize azami dikkat edin. Durmayın banka kuyruklarında bir ev bir araba sahibi olacaksınız diye. Ne yapayım hocam diyor yani, evim olmasın mı? Olmasın. Kirada otur ömür boyu. Faiz pisliğine bulaşma. Allah ve Resulüne savaş açma. Kim faiz kullanırsa ayet bu ayet. Allah'a ve Resulüne savaş açmış demektir. Olmasın evin. Peygambere hasım mı olacaksın? Hısım olmak varken. Nasıl ümmetinim ben senin diyeceksin. Ayet var Kur'an'da. Faiz alanlar Allah Resulüne savaş açmış demektir. Ama evim olmasın mı benim hoca? Olmasın arkadaş ya. Olmayı versin. Verecekse Allah helalinden versin. Olmasın. Haramdan gelecekse olmasın. Sizin de olmasın. Arabanızın modeli düşük olsun. Varsın hiç olmasın. Ama mal edineceğiniz diye haramın peşinde koşmayın. O edindiğiniz malı topu topu kaç sene kullanacaksınız bu dünyada? Bırakacaksın gideceksin arkanda. Helali haramı iyi gözetin.